Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Elsa'ya çok güzel bir elbise yapacağız arkadaşlar. Hemen mavi hamurumuzu bir güzel açıyoruz. Hemen mavi hamurumuzu alıyoruz. Bıçağımızla kesmeye başlıyoruz. Ay, bir türlü yapıştıramadım. Ne kadar zor bir şeymiş. Hamurumuzun kenarlarından kesiyoruz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok güzel bir elbise olacak. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Biraz daha kesiyoruz ve üstüne yapıştırıyoruz. Evet, şimdi oldu. Kollarını indiriyoruz. Olup olmadığına bakıyoruz ve çok güzel oldu. Hemen beyaz hamurumuzu alıyoruz. Beyaz hamurumuzu çıkarıyoruz kutunun içinden. İyice bir yuvarlayalım. Sonra güzel oklavamızla bir güzel açalım. Oklavam da çok güzel bu arada arkadaşlar. Evet, şimdi bıçakla kenarlarını kesiyoruz ve şekil veriyoruz. Biraz kenarlarını düzeltelim hemen. Ve kemer kısmına koyuyoruz beyaz hamurumuzu. Şimdi bile çok güzel arkadaşlar.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
Bıçak yardımıyla kenarlardan biraz kesiyoruz.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Muhteşem bir elbise olacak arkadaşlar. Siz de evde deneyin ve yapın. Eminim sizin yaptığınız daha da güzel olacak. Kollarını kaldırıyoruz bebeğimizin ve yaka kısmını yapıyoruz. Beyazlı, mavili çok güzel bir elbise olacak.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Hamurumuzu iyice açtık.
Skip to my loo, my
Şimdi de bıçak yardımıyla düzeltiyoruz.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, loo.
Wow.
Şimdi mavi simimizi alıyoruz. Elsa'ya ışıl ışıl bir pelerin yapıyoruz arkadaşlar. Hemen açalım mavi simlerimizi. Ay bunu da açamadım yine ya. İyice döküyoruz. Şimdi o simleri bir güzel dağıtıyoruz.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
Biraz da renkli pullardan yapıştırıyoruz.
Darling.
Wow.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling.
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Do lost my partner.